Karşınızda Barış G ve Terleten Sorular serisine hoş geldin abi.
Kardeşim adam roket aldı.
Zamanında YouTuber'ım ayağına kız, kadın takipçilerinden birisine yürüdüm mü demişler.
Hı hı. Bana bir alt versene.
<laughs> Bir YouTuber'ı hiç sevmeyip takipçilerini seviyormuş gibi RP yaptım mı?
Oo falan. Zamanında yaptım. Kimdi bu? Mesela ya oğlum bu adam bak çok itici ya, yapma oğlum falan diyordu. Sonra
Harbiden kırmızı şivesi var mı yoksa insanların hoşuna gittiği için mi kullanır demiş. Birlikte video çektiğine pişman olduğum biri var mı?
ya
Kimseye vermediğim bir sır ver.
yani bunu anlayan çok nadir insan oldu.
O zaman giriyorum videoya.
Ya da bunlar bize girecek.
Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizinle birlikte manyak psikopat psikodelik bir videoyla karşınızdayım. Karşınızda Barış G ve Terleten Sorular serisine hoş geldin abi.
Kardeşim adam roket aldı.
Abi bende silah yok.
At. Yanlış attın, yanlış attın ve öldün kardeşim. Bu kim? Bu kim?
Geldim.
Gene roketini alıyor. Hayır hayır. Tamam ben de onu aldım.
Ay bir dakika, tamam. Bende de var roket.
Kardeşim ölme kardeşim.
Bende de var roket. Tamam.
Bir dakika. Bana o roketini ver lan. Bekle bekle, şu roketi almam lazım. Tamam ben aldım bir daha roket.
İyiyiz şu anda. Tamam.
Bir dakika. Hop. Abi onu da baydım. Çok güzel, onu da baydım.
Neredesin?
Hop şuradakini.
Tamam. Lan. Bize atıyoruz da hiçbir şey olmuyor.
Oğlum roket atar mutluluklar dileriz arkadaşlar. Aa roketim yok.
Nerede?
Bir dakika.
Elimde hala RPG var. Başka hiçbir şeyim yok. SLR. SLR'la belki bir şeyler yapabilirim.
Bir dakika kardeşim. Ben RPG alıyorum ya.
Tamam.
Ne diyorsun?
Ama burada da var. Bir dakika.
Geleceğim.
Burada abi adam.
Çok adam var.
Tamam, onu da vurdum.
Geliyorum sana. Taçım.
Çok çok şeye gerek yok.
Kardeşim canı vurdum.
Tamam. RPG okey bende.
Nerede?
Başka hatırlamıyorum. Bir tane daha vardı ama. Nerede olduğunu bilmiyorum.
Aa, gördüm dışarı doğru kaçıyor. Şurada. Baydım onu da. Sefa.
Çok iyisin.
Mana pembe kardeşim.
Çok iyisin. Çok iyisin.
Deli Sefa. Şöyle var.
Ay ay ay, geldi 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 geldi. Vurma vurma vurma.
Vursun vursun. Nerede vurdu?
Adam kendini de öldürdü. Kendini de öldürdü.
Tamam kardeşim, seni kaldırabiliyorum.
Hadi. Oy! <laughs> Bir tane daha adam geldiydi oraya. Onu da öldürdün galiba.
Öldü mü ikisi de?
İkisi de öldü.
<laughs>
Oraya gelen adamı da yanlışlıkla öldürdüm bu arada. <laughs>
Bayılıyorum ya kendime bu.
Çağrı Kulesi'ni işaretledim ben sana.
Kardeşim sen o zaman iyi oldu bu, iyi. Rahat rahat soru sor diye.
İyi. Güzeldi.
Senin ölmen güzel oldu.
Evet. Arkama yaslanıp soru soracağım. Barış abi beni kaldırana kadar.
Sor bakayım kardeşim.
Evet.
Ben kaldırırım.
Arkadaşlar videomuzun konsepti YouTuber'ları terleten sorular. Instagram üzerinden sorulan soruları Barış G cevaplayacak. Başka hangi YouTuber'ı konuk gelmesini istiyorsanız yorum bölümüne bildirmeyi unutmayın. Ayrıyetten Instagram'da da Alihancım ekrana koyarsın, takip edin. Instagram'da soru soruyorum. Siz de hangi YouTuber'a ne sormam gerektiğini söylüyorsunuz. Ben de soruyorum.
Barış abi düşmanları vurup 9 kill almaya devam ederken. Barış abi bunu zamanında diye soruyorum.
Sor kardeşim.
Zamanında YouTuber'ım ayağına kız, kadın takipçilerinden birisine yürüdün mü demişler.
Hı hı. Hayır. O kekoluk oğlum. Kekoluk yani. Abi YouTuber'ım. Para kazanıyorum. Gel bebeğim sana yürüyem. Gel canım bir alt dudak.
Bitti.
Oh bana bir alt dudak versene. Oh falan. Ne alakası var? Öyle düşünüyorlar.
Hiçbir alakası yok. Evet.
Ama öyle bir şey yok abi. Futbolcu muyum ben aslında? Ben YouTuber'ım. Futbolcu olsam tamam. Ne alaka?
İşimizi yapıyoruz diyor ve
Futbolcular diss attım. Alihan.
<laughs>
Beni alacaklar Alihan. Doh'la çalışırsın artık tekrar.
şey geliyor. Arda Turan geliyor şimdi sana. <laughs> Yanına.
Yok yok. Arda ne alakası var? Beni vurdurtacağım boş yere. Neyse. Yok kardeşimi yollar mısın? Ana dur lan dur kapatma.
Geliyorum abi. Bir dakika. Doha arıyor şu anda.
Ödemeli atmışım yanlışlıkla. Bu arada bu videoya çok güzel bir yenilik attığınızı düşünüyorumdur şimdiden.
Ne?
Bak 2 aydır bu videoyu çekmeye çalışıyorum.
100.000 geldi.
2 ay sonra geldi.
Bu videoyu 19 Ağustos 2020 tarihinde çekmeye çalışıp 11 Ekim 2020 tarihinde bu videoyu çekiyoruz arkadaşlar. Evet.
O yüzden beğeniler önemli abi.
Beğeniler önemli. <laughs>
Evet.
Bayağıdan beri uğraşıyorduk.
Başka?
Diğer sorumuz. Aldığı sponsorluklardan veya reklamlardan bir ürünü çok kötü olduğu halde iyi olarak gösterdiği oldu mu?
Oldu.
Oldu.
Oldu. Bir tane oldu ve hayatımın da hatası zaten. Söylerim ama senin burada canın sıkılır.
<laughs>
<laughs>
Yani benim bundan sonraki alacağım sponsorluklara engel olabilirsin abi.
Evet.
Hiç gerek yok o zaman.
Evet, o gerek yok ama zaten yayınlarımı falan takip edenler gündelik ayda 3-4 defa geçiriyorum yani. Var, bir tanesi var abi, gereksiz bir yer yani. Evet var. Özür dilerim bunun için de, tam bir şerefsizim deseniz haklısınız.
Arkadaşımız 3 defa sorusunu okuyoruz bu arada. Çünkü çok mantıklı sorular sormuş. Bir tane daha okuyorum abi.
Zaten.
Bir YouTuber'ı, bu arada benim moderatörüm oluyor <laughs> kendisi.
Evet.
Bir YouTuber'ı hiç sevmeyip takipçilerini seviyormuş gibi RP yaptın mı?
Zamanında yaptım. Ama şu an iyi anlaşıyorum.
Zamanında.
Evet, şu an iyi anlaşıyorum.
Ya o zamana göre hani sevmiyordun.
Gayet de güzel anlaşıyorum. O sevmiyordum. Yok yok. Bana çok itici geliyordu. Söylüyordum da ismini daha çok söyleyeyim mi ismini?
Peki nickname'ini söyle.
Söylemeyeyim.
Tamam söyle abi nickname'ini.
Söylemeyeyim kardeş. Sıkıntı çıkar bu.
Söylemiyor mi?
Olay çıkar olay.
Tamam.
Söyleyeyim mi diye düşünüyorum. Yani yok aslında takipçilerimi seviyormuşum gibi de yapmadım. Takipçileri direkt seviyormuşum gibi de söyledim yani.
Sevmediğini de söyledin.
Açık açık söyleyeyim. Kimdi bu? Mesela kimdi bu?
Kimdi abi? <laughs>
Bak birisi Cihan'dı.
Tamam.
Sevmiyordum. Cihan'ın tarzı bana göre değildi. Cihan bana itici geliyordu abi.
Tamam.
Ama zaten Cihan'la biz bunu daha sonradan konuştuğumuzda söyledim. Kendisine de söyledim ve şu anda çok iyi anlaşıyoruz kendiyle. Her ne kadar beni bundan 1,5 ay önce, bir ay önce Rozhok'ta kaldırmayıp milleti vurmayı tercih etse de Cihan sevdiğimiz bir kardeşimiz. Gerçekten sevdiğimiz bir kardeşimiz. Onun yanı sırasında bir de Barış Pıray'dı. Ama Barış Pıray'ı şey söylemiştim. Doch da buna şahit ve baya baya bilir. Ya ben bu çocuğu hiç sevmiyorum. Yani gerçekten çok itici hareketleri var.
Ama ben bu çocukla anlaşırsam, arkadaş olursam çok iyi de gomma olurum.
Severler.
Yani çok da iyi, aynı çok da iyi kanka olurum demiştim.
Aynen kombolarsınız. Kombolarsınız.
Ve bunu yayınlarda da söylüyorum ki öyleyiz de zaten.
Şu anda da öyle zaten. Şu anda da öyle.
Çünkü çocukla aynı kafayı paylaşıyoruz. Yani anladın? Olmuyor. <laughs> İtiyoruz birbirimizi.
Şöyle bir önyargı ama herkeste oluşuyor abi. Ne bileyim, insanlar tanımadan bir kişi ya da YouTuber'ı ne bileyim canlı yayındaki hareketleriyle ya da yayındaki YouTube'a attığı videolardaki hareketlerle ön yargıya kapılabiliyorlar. Bunlar YouTuber'lar da olsun, izleyiciler de olsun. Mesela beni sadece canlı yayında izleyenler benim sadece canlı yayınımı sevip belki videolarımı sevmiyor da olabilir.
Evet.
Videolarımı sevip canlı yayınlarımı sevmiyor da olabilir.
Evet.
Yani bu aslında sadece bize özgü bir şey de değil yani bu.
Aslında bu içeriği yaparken o insanların da belki de ön yargılarını kıracaksın. Mesela bana karşı bir ön yargısı varsa ya diğer konuklara karşı.
Evet, belki de. Hı hı.
Ben dangalak bir adamım arkadaşlar. Ben yani açık sözlüyümdür. Ben gocunmam yani ben bir şeyi söylerken. Ben söylerim. Tutmak, içinizde tutmak hiç iyi bir şey değil.
Hı hı.
Söylerim abi. Ondan sonra da bir yanlışım varsa paşa paşa da özür dilerim. Ben aynı şekilde Cihan'la da biz konuşurken hiç böyle bir şey olacağını. Ben Doha çok söyleniyordum. Bak Doha çok söyleniyordum Cihan hakkında. Ya oğlum bu adam bak çok itici ya, yapma oğlum falan diyordum. Sonra çok iyi bir arkadaş olduk. Çünkü onunla da çok pis kafamız uyuşuyor.
Hı hı.
Özellikle YouTube Live'da ve çok da iyi anlaşıyoruz. Bu arada seni çok kötü bir yere götürüyorum. Burada bayağı olaylar dönüyor ha.
Burası mı?
Sen ama sor.
Tamam.
Aynen aynen.
Tamam, burada azıcık daha olayların içerisine gireriz. Ben
Bak adamlar geliyor kenardan.
nerede?
Adamlar kenardan kenardan geliyorlar.
Hayır, bir dakika. Bir tane vurdum. Çok iyi. Bence tutabilirsin abi fight yerine.
Füze atacak.
Kitin varsa alırım bu arada.
Okey. Ne yapıyor lan?
O da o 8'den 7'den geriye sayıyor. Gel gel. Kitini de at abi. Bir şeyler oluyor burada.
Oğlum bu sesler ne?
Bilmiyorum, bir şey açıldı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bir şeyler oluyor, bir dakika. Ben de anlamadım.
Arabaya bin, arabaya bin. Arkadan başka takım geldi. Gel.
Bir dakika, geliyorum geliyorum.
Binme, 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 binme. Binme.
Bir dakika, roketimi sabitliyorum. Füzeyi kilitliyorum.
Aynen.
Gitti gitti gitti.
Adamı gördüm nerede olduğunu. Vuracağım onu.
Tamam, ben çatıya çıktım.
Bir gitti. Başkası da onu vurdu.
Diğer ev bitti. Diğer ev bitti. Alt katımıza iniyorum. Allah, bir adam geldi. Adamlar geldi. Adamlar geldi. Aa, adam gelmiş tepede, çatıda.
Tam bunlar gitti.
Tam çatıya çıkman lazım hızlıca.
Roketi varsa diye korkuyorum ya. Seni çağırabilirim ama ben, sıkıntı yok. Sen sor abicim soruyu.
Tamam. Harbiden kırmızı şivesi var mı yoksa insanların hoşuna gittiği için mi kullanır demiş.
Saçma soruya bak, yemin ediyorum. Kıbrıs şive değil arkadaşlar. Ağız bu. Bu ağız. Bu ağız ve alakası bile yok. Benim konuşma şeklim böyle. Yani konuşma ağzım böyle.
Direkt.
Ondan dolayı.
Direkt.
Yani o şeyi kullanmak gibi bir olayım yok.
Diğer bir
Niçin kullanayım ki anasını satayım? Zor olur zaten bunu kullanmaya çalışmak.
böyle olduğu için böyle konuşuyor yani. Arada bir ben de G'yi falan bağlıyorum K'ye ya. Birisi demiş ki hiç kendi kitlene yalan söyledin mi?
Evet. Söyledim. Nasıl söyledim?
Hı hı.
Sırf etrafta konuşma olmasın diye söyledim. Vallahi söylediğim için de özür dilerim gerçekten ama iyiliğinizi düşündüğümden dolayı.
Hı hı.
Şöyle oldu. Ameliyat olacağım gün oldu. Ben gayet kendimi iyi gösterdim. Evde çok iyi durumlarda hikayeleri de kaydedip böyle hastanede ameliyat olurken o evdeki pozları attığımı falan hatırlıyorum. Yani anladın ki ortalık karışmasın diye. Barışçı'ya geçmiş olsun. Ya çünkü internet sosyal medyada böyle bunu çok duyar kasılıyor.
Olay yaratmasınlar diye.
Anladın? Olay yaratılmasın diye böyle bir şey yaptım.
Hı hı.
Allah var yaptım yani. Bu. O kötü bir niyetim yoktu.
Ya kötü niyetli değil.
Başka söyledim mi?
Hani kötü niyetli gibi hani mesela ne bileyim arkadaşlar işte mesela atıyorum bugün yayın yok yorgunum yatacağım deyip mesela dışarıda gezip olduğum mu mesela hani örnek.
Başka söyledim mi? Yok, öyle olmamıştır ya. Söylemişimdir. Gene o konuda da dangalaklığım devam ediyor yani.
Dışarıdayım diye.
Dışarıdayım, dışarıdayım. Anladın? Onu yapıyorsam onu yapıyorum.
Bu kadar.
Bunu yapıyorsam bunu yapıyorum.
Anladım.
Söylemişimdir onu.
Anladım.
Öyle minik toz pembe yalancıklar. Minik eyşancıklar arkadaşlar. Minicik minicik.
Aşırıya kaçmadığı sürece bence hiçbir sıkıntı yok yani bunu yapmasında.
Aynen aynen.
Çünkü bu adamın da özel bir hayatı var yani sonuçta. Şimdi Doğan Arda demiş ki hiç oyunu önceden oynayıp sonradan seslendirme yapıp YouTube'a attığın oldu mu?
Vallahi öyle bir yeteneğim olsa, gel şu kıyafeti giy bu arada. Burada full loot var. Kar 98 M4 16 falan.
Bir saniye, bir dakika.
Bomba kıyafeti çok iyi bu arada.
Ben kendi lootumu bir alayım da şu köşeden.
Alman lazım. Ya o olay yaşamadım. Bunu Doch da çok iyi biliyor.
Hı hı.
Zaten benim öyle bir yeteneğim olsa şu an PUBG Mobile videosu çekmek yerine bir tiyatroda oynuyordum abi. Yani üzerine ses eklemek, buna böyle ekstra bir refleks vermek falan değil. Gayet doğal kardeş. Çünkü biz gerçekten uğraşkın 7-8 saat uğraşıyoruz. Evet, o kolay yönü ama onu da yapmak yetenek işi. Onu yapan YouTuber'ları da alkışlıyorum. Önce oynasın, üzerine ses eklesin.
Bence de.
Çünkü tiyatroculuk ister kardeş, oyunculuk ister yani. Ben %100 doğalım kardeşciğim, sıkıntı yok. Yapmadım yani.
Bir de yani şöyle bir şey var abi, hani bunu yaptıktan sonra mesela arkasına abi bu ses oturacak mı oturmayacak mı falan filan, hani bunların gerçekten evet uğraştırılması birazcık daha güç şeyler bunlar. Hani aslında yapanları da evet dediğin gibi tebrik etmek de lazım.
Hı hı.
<laughs>
<laughs> Geldiğimiz hale bak, bir de tebrik ediyoruz ya.
Yani geldi.
<laughs>
Orta Doğu'da hiç video çekip attın mı?
Attım, attım, attım.
Evet biz de attık yani. Çünkü
Yani bunu ben söylüyorum da abi, çünkü yani kimse Fatih Ligi'nde, As Ligi'nde, bak taçta bile, bak taçta bile ya, taçta yapılır. Ben One Man Squad taçta çok attım ama yani As Ligi'ne geldin rank kasarken şey yapamazsınız ya.
hı hı.
Video çekip atamazsınız. Atarsanız Zarki'ye atlarsınız. Kameşki'ye, böyle safe bir alana. İlk başta fight çıkmaz. Öyle One Man Squad olur.
Eksi 30-40 yemeye gerek yok.
Onu da biz istemiyoruz.
Evet ilk başta.
Anladın? İnsanlar bir yandan oyun oynarken bir yandan eğlenmek istiyor. Şu altta adamlar var.
Diğer yan tarafımızda evet gördüm.
Roketi şey yaptı da tek yemiyoruz. Tek yemiyoruz. Sıkıntı yok.
Tamam.
Tek yemiyoruz.
Ben şimdi ayarlamaya çalışıyorum.
Tek yemememiz lazım, öyle biliyorum. Aynen.
Atla!
Atladım. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Gördüm, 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 gördüm. Çok iyi, çok iyi. Cam basacağım hemen. Ben bu güdümlü mermi neresi acaba?
Kafasına yedi ölmedi. Kafasına yedi ölmedi. Oyun sesini geri açıyorum abi.
Tamam.
Yani o olay öyle. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? 2 saniye dayanırsam ben bunların üzerine bir roket uçak atacağım. Bana getirttirme ama, tamam mı?
Bir dakika. Tamam abi.
Neredeler? Bir tanesi şurada.
Önümdeler abi. Attım bak orada. Lazerle alakası yok bunun gittiği yerin. Çok iyisin abi.
Oğlum hepsini öldürdüm galiba.
Hepsi öldü mü?
<laughs> Galiba hepsi öldü. Biliyorum. Böyle modun ağzına sıçayım.
O kadar basit miydi? Sen şeyi mi aldın?
<laughs> Evet evet.
İHA'yı mı aldın?
Bir tane kalmış. Bir tane kalmış. O nerede acaba?
İçeride abi, içeride. Şunu bir gönder, fişekleyelim mi?
Gördüm gördüm. Bom. Tam karşına çıkacak.
Tamam, o da gitti. Tamam, o da gitti.
Uy, cana bak. İyi oynadı çocuklar.
İndirin dink. Evet, güzeldi. Hatta arkadaşlar bu arada biz hani bu videoyu çekmeden önce normal maç giriyorduk. Erangel normal giriyorduk. Dedik ki Orta Doğu yapalım. Ligimize zarar gelmesin. Çünkü birazcık da size aksiyonlu, bol aksiyonlu videolar izletmemiz gerekiyor ki siz de bu videoyu izleyip like atın yani. Bu arada atmayan varsa atmayı unutmasınlar. Barış abiye popülerlik göndermeyen varsa.
Gerçekten popülerlik.
<laughs>
Ali abi yap bizim reklam. Popülerlikler arkadaşlar önemli. Biliyorsunuz ki popülerlikler artarsa sevinirim. Neyse evet. Diğer soru abi.
Evet, devam edelim. PUBG'de hile kullanmış mı demişler. Herkesin sorduğu soru yani bu da.
Hayır. Çok kullanmak istedim. Gerçekten hileyi çok kullanmak istedim. Bir içerik çekmek için kullanmak istedim. Yani şey olması lazım. Şimdi rakibini tanıman lazım. Neler yapabiliyor aslında hileler.
Hı.
Ondan sonra hile izleme videolarına geçtiğim için artık her türlüsünü görüyorum. Uçanı, kaçanı, sıçanı, Usain Bolt'la vs atanı, ne bileyim.
Görmüş olduğun için şey yapmaya gerek kalmadı.
Yani sosis arabasıyla bile 2 kilometre yukarı çıkan adam var ya. 1000 feet, 2000 feet. Böyle bir şey olamaz. Gerçekten olamaz yani.
Diğer soruya geçiyorum. Aslında ben de böyle bir content yapmak istiyorum. Ben acaba ne zaman ban yiyeceğim? Bir hile serisi başlatıp böyle ne zaman ban yiyeceğime kadar böyle ID'yi, her şeyi saklayacağım. Nick'i falan gizleyeceğim. Ban yiyene kadar hangi ligde ban yiyeceğim diye bunu her türlü ban yiyeceksin zaten.
Her türlü ya
Ama ne zaman onu bilmek gerekiyor. Evet, yine bir teyyare kardeşimizin pususuna denk geldik ama
adam orada pusmuş, helal olsun. Gerçekten dünyadaki ben de diyorum bu galeri çevrilmiş buraya birisi. Nasıl yani dedim ve belliymiş nasıl çevrildiği.
arka koltuktayım.
Abi zedeliyoruz ya öyle olunca.
Hı.
Mesela Cihan'ın da geçen gün yaptığı hareket yanlış bir hareketti benim gözümde. Hileciye UC yollamak. Ne gerek var kardeşim yani.
Mesela.
Evet orada
Düşünsene Cihan abi bana UC atsın diye hile açanlar olur, çıkar mı yani ortaya bence?
ya olur olur, çocuk kitle var abi, yapar. Bak çocuklar yanlış anlamasın. Yapar yani, anladın.
Hı.
Yapmaz değil. Abi biz bu milletten kurtulmaya çalışıyoruz. Cihan orada tabii ki bir şey yapmak amacıyla değildi. Cihan orada artık sıkıntısını dile getirtmek istiyor.
Contentini üretmek için bir de.
Yok abi, Cihan artık kafayı yedi ve adam yani bunu yapmak istedi ve yaptı, helal olsun.
Hı.
Ben de olsam ben de yapardım ama ucu sıkıntı oluyor böyle olaylarda. Biraz daha dikkatli olmak lazım çünkü belli bir kitleye hitap ediyorum.
Diğer bir sorumuz. Allah.
Bir dakika, bir dakika.
Açıl açıl da roket atacaklar.
Birlikte video çektiğine pişman olduğum biri var mı demiş.
Galiba bir dakika. Ben uçağı kullanmam lazım hemen. Ciğer şu an kullanılamaz mı?
İha.
O zaman şu kullanılabiliyor mu?
Ben şey yaptım şu anda, bir dakika.
Red zone başlattım oraya.
Tamam.
Bir dakika. Uçağı gene yolluyorum.
Gönder abi.
Baydım.
Çok iyi.
Onu da aldım. Diğer ölüyü de aldım.
Ne oluyor lan? Abi sen bir tık kullanıyor musun sanki bunu?
Ben bu modun ustası oldum artık ya. Yukarıda. Ölme.
Ay canı çok az.
Tamam.
Kaçıyor. Kaçıyor. Bana gelemiyor. Kaçıyor. Canı çok az çünkü. Can basacak o.
Nerede tam?
Beni burada tutabilirsin abi. Gel buraya.
Burada durursak adam bize vurmasın.
Vurmaz bence.
Dışarıdan roket atan manyak var.
Üst kata çıkıyoruz mu?
Sana bir şey söyleyeyim. Bence geri gel, gel benimle, gel benimle, gel benimle.
Geldim geldim.
Gerek yok. Burası zaten birazdan alan gelecek ve hepimiz öleceğiz. Bagiye, bagiye, bagiye dönelim abi. Başka sor gelsin.
Birlikte video çektiğine pişman olduğum biri var mı?
Ya var.
<laughs>
Var. Var anasını satayım var. Var ya var. Ama yani
Aa şeyde kulübede. Allah kahretmesin. Bir dakika.
yukarıdaki adamın beni de vurmaması lazım.
Ah be. Yukarıya çıkmış bu azlı.
Bende 20 kill varmış anasını satayım.
Sen güzel ki topladın bu arada.
Evet.
Tamam, sorulara da burada devam ediyor. Pişman olduğun birisi var mı sorusuna var cevabını da verdin. İsim vermeyelim ki ortalık karışmasın.
Evet ama isim vermeyelim.
İsim vermeyelim ki ortalık karışmasın.
Aynen.
Çünkü YouTube Türkiye şey arıyor birazcık böyle.
Gerek yok.
Ne denir o? Aksiyon arıyor, anladın mı? Hani ne bileyim. Birisini yayında vurduğun zaman bile onun chatine gidip yapabilecek bir kitleye sahip PUBG Mobile. Birazcık bir kanser salak bir kitle var aslında.
Aynen öyle.
O yüzden isim verip burayı kurcalamayalım ama ben videodan sonra <laughs> öğreneceğim onu.
<laughs>
Şimdi bunu bütün YouTuber'lara soracağız. Kimseye vermediğim bir sır ver.
Kimseye vermediğim bir sır vereyim. Evet, hangi sır diye düşünüyorum. Yani bunu anlayan çok nadir insan oldu. Yani çok değişik bir konu bu.
Tamam.
Saçlarımın yanlarını bundan böyle bir 8-9 ay öncesine kadar sürekli boyuyordum siyah. Kuaföre gittiğimde. Çok beyazım vardı diye aşırı derecede. Sürekli boyuyordum. Tribe giriyordum ve boyuyordum yani.
Bunu ben yeni öğreniyorum bu arada.
Normalde benim saçım çok siyah bir saçım vardı. Bu YouTube mecrasından önce. Hatta insan bana sorardı ya sen boya mı kullandın, nedir bu siyahlık? Yok ya derdim. Ama bu sinir stresten ve çok yormaktan geldim. Artık bu yanlar direkt olduğu gibi full beyaz olduydu.
Böyle bir 8-9 aya kadar öncesine kadar boyardım. Her kuaföre gittim. Bizim çocuk derdi ki boyayalım kardeşim, kamera önündesin sürekli yani, anladın mı? Boyamak lazım, boyamak lazım.
Beyaz değil de siyah kalsın.
Beyazlar gözükmesin, o bu. Ama 8-9 aydır görüyorsunuz zaten baya baya bu yanlarda falan beyazlar hiçbir şekilde kullanmıyorum. Bu. Mesela bunu kimse bilmez. Boyattığımda kimseye söylemedim.
Ben de yeni öğreniyorum bu arada. <laughs> Ben bile yeni öğreniyorum.
Üst değil ama yanlar, yanlar bak.
Yanlar. Yanlar. Ya ince detaylar önemli.
Yanlar, yanlar da vardı.
Yan tarafları diyorsun.
Yan taraflar.
Tamamdır.
Evet, böyle bir şey vardı.
Böyle bir sırrımızı da aldık. Son sorumuz Burak Çağrı tarafından gelmiş. Hiçbirinden içerik çaldın mı demiş. Örnek vermiş. Mesela Vural abinin kulübe pususu. İşte ben de yapayım bir kulübe pususu gibi. Ya da ne bileyim mesela.
Ben Vural hiç kulübe pusu yapmadım ki.
Hayır, örnek olarak vermiş bunu.
Ha, Vural Üzül mü çalmış diyor.
Hayır, hayır. Sen diyor bir içerik çaldın mı diyor. Mesela ben atıyorum Ego'nun taksicilik serisi vardı mesela bir yıl önce.
Evet.
Mesela ben onu kendime göre Altın Mirado taksiciliğe doğru evirdim mesela onu. Sanki Ego'dan çalmışım gibi oldu, anladın mı? Mesela bunun gibi düşün. Hani o bu içerik güzelmiş, ben de bunu kendime harmanlayıp YouTube'a atayım gibisinden sormuş.
Ya bir şeyi o aslında çalmak falan değil senin yaptığın. Bir konsepti alıp kendi diline ve kendi tarzına göre çevirirsen, kendi tarzını katarsan o zaten artık senin konseptin oluyor.
Hı hı.
Anladın? Yani bu çalmak olmuyor. Ego'dan bunu alsam bile, örnek veriyorum. Benzese bile sen onu öyle bir çeviriyorsun ki kendine. Bak farklılaştırmışsın, üzerine kendini katmışsın, onu yapmışsın, bunu yapmışsın.
Hı hı.
Gayet güzel bir şey çıkartmışsın ortaya. Anladın? Ha, buna benzer benim yaptığım var mı desen? Hayır. Challenge videoları vardı. Challenge herkes çekiyordu zaten. Ben zaten bayağı bir challenge videoları çektim. Çok challenge çektim hatta.
Challenge videosu bence şey değil abi ya. İçerik çalma değil, challenge çünkü.
Aynen, o çalma değil ama düşünüyorum. Ne olabilir, ne olabilir? Abi çalmadım ya. PUBG, en azından PUBG kanalında çalmadım. Yani öyle bir olayım olmadı. LoL kanalında yabancı kanallardan böyle gözüme dikkatimi çeken bazı konseptleri, bir de benim diğer kanalım var biliyorsun.
Hı hı.
Orada aldım. Evet, 3-5 tane idol gördüğüm insanlar vardı. Bu adamlarla zaten ben zamanında Las Vegas'a gittim. Amerika'daki All Star olayının hepsiyle konuştum. Yüzlere tanıştım. Adamlar beni bayağı seviyor. Tabii ki yapabilirsin. Yani bu bize özel bir şey değil ki zaten. Sen de yapabilirsin bunları. Adamlar bu tarzda bizimkileri gibi. Ah sen benimle çal. Ay sen benimle çaldın. Önce ben çaldım.
Onu
Yok ben yabancıdan çaldım. Yoksa bizim PUBG Mobile camiasında bu farklı içerik çekenlerin %90'ı hep yurt dışına çalıntı arkadaşlar ama kimse söylemiyor bunu yani, anladın? Gerek yok deyip geçiyor. Bana ait diye gösteriyorlar. Alakası bile yok. Yani ondan sonra ne oldu? Onlar benden çalmaya başladı. Ya almaya başladı.
yani daha doğrusu çalma değildi işte, bu içerik alışveriş gibi bir şey olmaya başlıyor yani, ne bileyim.
Çalmaya değil de. Ah evet. Aynen. Ben çok LoL'de değişik bir konsept yapıyordum.
Hı hı.
Yabancı kanal hiç bana sormuyordu. Sormasına gerek yok çünkü ben de 13-4 videosunu almıştım ya da 5-10 videosunu.
Hı hı.
O da gelip benim içeriğimin aynısını bir ertesi gün sonra çekiyordu. Ha, bu. Bu yani.
Bu kadar.
Ama hiçbir zaman bir bizimkilerin çektiği bir olayın arkasından çekmem. Mesela benim bu terleten sorular olayı LoL kanalımda yaptığım bir olay. 2 senedir yaptığım bir organizasyon.
Hı hı.
Burada yapmayı çok düşünüyordum ama gerçekten insanlarla uğraşmak çok sıkıntı. Doch bunu 2 ay önce başlattı. Dedim devam etsin. Belki zamanı geldikten sonra ben çok ekstrem bir şey yaparım. Yani soru sorma değil de daha farklı bir olaylara girerim.
Böyle yani. Bu. Buradan çaldım derim.
Mesela biz iki ay önce dedi de biz 2 ay önce videoyu çekelim diye söyledik ama şimdi çekiyoruz yani. Bundan bir önceki video yok, onu araştırmayın hiç yere. Bu serinin ilk videosu <laughs> arkadaşlar.
<laughs>
2 ay sonra Barış abiyi konuk alabildik. Sorularımız bu kadardı. Instagram'dan ikimizin de Ali Yancım benim üstüme koyarsın, Barış abiye de koyarsın. Üstüne <laughs> Instagram'lardan takip etmeyi unutmayın.
Bana koyma. Üstüme koy.
Bundan sonraki serinin hangi YouTuber gelmesini istiyorsanız yorum bölümüne bildirin. Instagram'dan takip edin çünkü diyeceğim ki atıyorum mesela bla bla YouTuber'a geliyor, hangi soruları soralım, hangi terleten soruları soralım diye Instagram'dan soracağım. 400 bin takipçiye de çok az bir zamanımız kaldı arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Barış abi konuk olduğun için çok teşekkür ederim.
Kendinize bakın. Bye bye.
Barış abi, evet burası komik anlar oldu şu an. Barış abi geldiğin için çok teşekkür ederim dedim. Kendinize iyi bakın, bay bay dedi. Barış abinin bildirimlerini yazdım.
Güldür güldür.
Barış abi yorgun herhalde. <laughs> Spordan geldi.
Beynim yanıyor ya kuş abi benim.
<laughs> Tamam arkadaşlar, söylemedim sayın. Barış abiye geldiği için teşekkür ederim dedim. Direkt videoyu kapattı. Barışırız arkadaşlar. <laughs>